Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim en üzücü anım olabilir. Çünkü Roblox'u sileceğim ve baştan yükleyeceğim. Belki o zaman aranızdan birileri beni görmez. O kim olduğunu çok iyi biliyor ve takipçim diyelim. Evet, silsin, baştan yükleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Şöyle bakalım. Gitti. Gördüğünüz üzere gitti. Anam, yanlış girdim. Play Store'a giriyorum. Yine hesabımı da vereceğim size. İstek atmak isterseniz atabilirsiniz diye yani. Haberiniz. Bak gene yanlışa girdik. Play Store'a basıyorum. Beni neye atıyor ya? Yükle. Yüklüyoruz. Yüklensin, ben geleyim. Evet. O zamana kadar size bir tane uygulamadan bahsedeceğim. İsmi Happy Mod arkadaşlar. Uygulamanın ismi Happy Mod. Ee, yani buna girip istediğiniz şekilde oyunlar, paralı oyunlar indirebiliyorsunuz. Yine bakalım. An baba.
Ananı diyecekti bak.
<laughs> Neyse arkadaşlar, oyun yüklensin, ben geri geleceğim. Arkadaşlar yüklendi. Şimdi gelin hadi bakalım beraber hesabımızı kuralım. Evet. Şimdi beraber kuracağız hesabımızı. Yani hiç de umurumda değil, biliyor musunuz? Ha bu arada arkadaşlar isteyenler e, abone olabilir. Evet. Bir girsin ben geleyim. Zaten girdi. Kaydol. Tarih bilmem ne bilmem ne. Bu arada sallıyorum. Anlayan var mıdır bilmem. Ne yazalım? Arkadaşlar ne yazayım bu arada? Gerçekten. Busra yok ya. Ü. sıfır sıfır sekiz Benim saçmalık seviyem. Şifreyi size göstermeyeceğim. Evet. Şifreyi ben kurup geliyorum. Evet arkadaşlar, hesabı kurduk. Evet, gerçekten kurduk. Hesapta hemen karakterimizi yapıyoruz. Zaten Robux'um yoktu. Şimdi de Robux'um yok. Hiçbir şey değişmedi. Yani arkadaşlar e, benden free Robux tavsiyeleri alabilirsiniz. Şimdi saçımızı sarı yapacağız. Neredeydi o yer? Nereydi kız abi? Bir yerde. Kork benden, ne yapmıyormuşuz, bir daha yapmıyormuşuz. Sağ gösterip sol vurmuyormuşuz. Evet, geldim. Fire, giril, hayır. Yazarak böyle. Fire, yani şey, ee, ücretsiz kız saçları yazdım. Yüklensin, geliyorum. Evet arkadaşlar, avatar böyle. Nasıl olmuş yorumlara yazın. Evet, yeni <laughs> daha uzun bir isim. <laughs> Arkadaşlar yazabilir, yazabilirseniz yazın valla. Ben birine istek atacağım. İzin ver. İzin ver Cino. Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Mustafa ne yaptın? Vah, vah. Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkım. Arayacak mısın? Aramayacak mısın? Ayrılacak mısın? Ayrılmayacak mısın? on sekiz yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Arkadaşlar <coughs> bağımlılık oldu. Kendi kendime bile herkese selam diyorum bu arada. Dur, Lice. Lice var. Nasıldı kızın ismi ya? Valla unuttum yengecim, sen bana atsan istek olur mu? Yani şöyle. E, ismim çok kısa arkadaşlar. İsmim çok kısa. Sanki başka isim yoktu da ben bu ismi yaptım. Evet. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kocaman öpü öpücüklerle bye bye.